Gazeteci Yılmaz Özdil sağ kolu Emre Olur'un sosyal medya hesabından yaptığı Sedat Peker'in kızı Mila Peker'in ağladığı video paylaşımına dikkat çeken bir yorumda bulundu. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında yakalama kararı bulunan Sedat Peker, sağ kolu Emre Olur'un sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımlar Türkiye'nin gündemine oturmaya devam ediyor. Emre Olur yaptığı paylaşımların birinde Sedat Peker'in avukat Özge Peker ile olan evliliğinden olan kızı Mila Peker'in ağlayarak konuştuğu videosunu paylaştı. Mila Peker videoda "Türkiye'ye gideceğim, siz gelene kadar Türkiye'de bütün kapıları kilitleyeceğim, o zaman gününü göreceğim" diyerek gözyaşlarını tutamadı.
Türkiye'ye gideceğim. Siz gelene kadar Türkiye'de bütün kapıları kilitleyeceğim. O zaman günü göreceğim.
Gazeteci Yılmaz Özdil de sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda dikkat çeken bir yorumda bulundu. Özdil, "Milacım, Türkiye'ye gelip kilitleri taktığında aslında tutsak olan hepimiz özgürleşeceğiz" ifadesini kullandı.